Merhaba. Aynaya baktığınızda göz altında deformasyon, torbalanma varsa bu orta yüzdeki yağ dokusunun kaybına bağlı olabilir. Bu zaman kişi kendince gözaltı dolgusuna ihtiyaç duyduğunu sanar. Ama hasta bize geldiğinde ve biz hastayı muayene ettiğimizde aslında hastanın gözaltı dolgu değil de orta yüz dolgu yapılarak bu problemden kurtulabileceği bilgisini veririz hastaya. Size bunu bir örnekle göstermek istiyorum. Sağ taraftaki fotoğrafta gördüğünüz gibi hastamıza orta yüz dolgusu yaptık. Peki bu hastamıza ne kazandırdı? Göz altındaki torbalanma problemi çözüldü. Nasıl oldu? Orta yüze dolgu yaptık ve orta yüzdeki yağ pedleri göz altındaki yağ pedlerini destekleyerek yukarı doğru kaldırdığı için gözaltı probleminden kurtulmuş oldu hastamız. Size de eğer böyle bir kafa karışıklığı varsa kliniğimize muayeneye bekleriz hepinizi.